Merhaba arkadaşlar, Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Dersimizin ikinci videosu ile çalışmalarımıza ikinci ünitede kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci ünitede ele alacağımız konu özel gereksinimli çocuklarda tanı ve değerlendirme ünitesi olacak. Birinci maddeyle giriş yapalım hemen. Birinci maddede gelişim farklılıklarının nedenlerini ele aldım arkadaşlar. Bunlar doğum öncesi, doğum esnası ve doğum sonrası nedenler olarak 3 ana gruba ayrılıyor temelde. Doğum öncesi nedenler olarak anne yaşı, gebelikte beslenme, gebelikte kullanılan ilaçlar, gebelikte içki, sigara, uyuşturucu kullanımı, radyasyona maruz kalma durumu, geçirilen mekanik travmalar ya da geçirilen ruhsal travmalar, akraba evlilikleri, gebelikte geçirilen hastalıklar, kan uyuşmazlığı, genetik hastalıklar ve metabolik hastalıklar sayılabilir doğum öncesi gelişim farklılıklarının nedenleri arasında. Doğum sırasında oluşan nedenlere göz atacak olursak, erken doğum ya da geç doğum, riskli ve zor doğum, uzman hataları ya da hijyenik olmayan ortamlarda doğum sayılabilir. Doğum sonrası nedenler ise enfeksiyonlar, çocuğun geçirdiği hastalıklar, beslenme bozuklukları, kazalar, fiziksel travmalar ya da ruhsal travmalar, zehirlenmeler, çocuk istismarı, yetersiz çevre koşulları, doğal afetler ve savaşlar doğum sonrası nedenleri olarak sayılabilir. İkinci maddede ise özel eğitime ihtiyacı olan farklı gelişim gösteren grupları sıraladım arkadaşlar. Bunlar dil ve konuşma sorunları, görme yetersizliği, işitme yetersizliği, ortopedik yani fiziksel sorunlar, zihinsel yetersizlik, özel öğrenme güçlüğü, süren hastalıklar yani uzun süreli devam eden hastalıkları ifade eder süren hastalıklar, üstün ve özel yeteneklilik, gelişim riskleri, birden fazla engellilik, özel eğitime ihtiyacı olan farklı gelişim gösteren gruplardır arkadaşlar. Bunu bilmemizde fayda var. Belki soru olarak karşımıza çıkabilir. Üçüncü maddeyle devam ediyorum. Özel gereksinimli bireylerin özel eğitim süreci.
Hemen yıldızını ekleyelim. Önemli bir madde bu. Sıralı bir şekilde önemli bu arada. Lütfen buna da dikkat edelim. Birincisi tanı ve değerlendirme. İkincisi tedavi. Ardından rehabilitasyon, akabinde eğitim ve son olarak da toplumsal yaşama katılım. Sıralı bir şekilde arkadaşlar önemli. Bunlar özel gereksinimli bireylerin özel eğitim süreci. Şöyle büyükçe bir hatırlatıcı eklememizde fayda var. 4. Özel eğitimin temel ilkeleri nelerdir? Onları sıraladım 4. maddede. Her çocuğun eğitim hakkı vardır. Erken tanı şarttır. Erken tedavi ve rehabilitasyon çok önemlidir. Kaynaştırma temel ilke olmalıdır. Her çocuk için uygun yerleştirme yapılmalı, en uygun çevre sağlanmalıdır. Ekip çalışması esastır. Bireysel yaklaşım esastır. Değerlendirme daha önem taşır. Özel gereksinimli bireylerin bütünsel gelişimleri önemlidir ve esastır. Eğitime aile mutlaka katılmalıdır ve son olarak da süreklilik önemlidir diyebiliriz. Bu saymış olduğumuz maddeler özel eğitimin belli başlı temel ilkeleridir arkadaşlar. Önemlidir, bilmemiz fayda sağlayabilir. 5. maddeyle devam ediyorum. Birlikte eğitim, yani kaynaştırma eğitimi sadece özel eğitim gerektiren çocuklar ve aileleri için değil, aynı zamanda normal eğitim kapsamındaki tüm çocuklar ve toplumdaki bireyler adına bilgi ve yaşam zenginliğidir. 6. madde. Kaynaştırma. Erken dönemde başlatma, bütün çocukların eğitimi, bütün ailelerin eğitimi, bütün eğitimcilerin eğitimi, uygun kaynaştırma modeli seçimi, fiziksel şartların sağlanması, bütünleştirme yani birlikte eğitim alt başlıklarından oluşur. 7. Özel eğitimde ekip çalışması. Özel eğitim bir ekipten oluşmalıdır arkadaşlar. Bu ekibin olmazsa olmaz üyeleri de tabii ki tıp doktoru, psikolog, fizyoterapist, özel eğitim uzmanı ya da özel eğitim öğretmeni, çocuk gelişimi uzmanı, çocuk gelişimci, psikolojik danışman ve rehber, sosyal hizmetler elemanı, sınıf öğretmeni, branş öğretmenleri, dil ve konuşma terapisti, odyolog, diyetisyen, hemşire, eğitim odyoloğu ve ilgili diğer personellerdir. Bunlar belli başlı özel eğitimde ekibi oluşturan kişilerdir. Yine bilmemizde fayda var sınav için. 8. maddeyle devam ediyorum. Tanılamayı kendi içerisinde eğitsel tanılama ve tıbbi tanılama olarak iki maddeye ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi kendi içerisinde eğitimsel ve tıbbi tanımlamaya önemli gördüğüm noktalar doğrultusunda değineceğim. Tıbbi tanılamada yetersizliğin olup olmadığı belirlenmekte. Yetersizliğe neden olan zedelenmenin yeri, derecesi, zedelenmeye yol açan etmenler, süren olup olmadığı ya da ilerleyip ilerlemediği gibi özellikler tespit edilir tıbbi tanımlamada. Aşağıdaki yöntemler izlenir tıbbi tanımlama esnasında. Öykü alma yani demografik bilgiler, fizik muayene, nörolojik muayene, genetik muayene, işitsel, işitme ve konuşma değerlendirmesi, ruhsal muayene, gerekli diğer muayeneler diyebiliriz arkadaşlar. Yine bu tıbbi ve eğitsel tanımlamaya dikkat etmemiz fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum sınav için. Şimdi eğitsel tanılamada ise ne tür değerlendirmeler neler yapılıyor? Onlara bir göz atalım. Performans değerlendirme, akademik başarı testleri, ölçüt bağımlı testler, performans testleri, ürün yapıt dosyaları, program ağırlıklı değerlendirmeden yararlanır eğitsel tanılama yapılırken arkadaşlar. 9. maddeyle devam ediyorum. Özel eğitimin yöntemlerine değindim 9. maddede. Bunlar toplumun eğitimi, bireysel eğitim ki buna kısaca BEP diyoruz. Grup eğitimi, aile eğitimi, eğitimcilerin eğitimi ve kaynaştırma yani entegrasyon özel eğitim yöntemleri arasındadır. 10. maddeyle devam ediyorum. Engelli Yaşam Merkezi projesi Profesör Doktor Necati Baykoç Dönmez tarafından 1993 yılında Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Genel Müdürü olduğu dönemde Profesör Doktor Necati Baykoç Dönmez'in olduğu dönemde ülkemiz sosyal ve ekonomik şartlarına uygun geliştirilmiş bir modeldir arkadaşlar Engelli Yaşam Merkezi projesi. Şimdi bu yaşam merkezlerinde hangi birimler bulunmalıdır? Aslında genel olarak bu yaşam merkezleriyle ilgili dikkat etmemiz gereken bölüm bu. Soru olarak da karşınıza çıkarsa eğer engelli yaşam merkezleri büyük ihtimalle buradan gelir.
Eğitim birimleri, İş Meslek Eğitim Merkezi ve Yetişkin Evi, Sağlık Birimi, Rehabilitasyon Birimi, Korumalı İş Yeri, Koruyucu Aile Evleri, Bilim, Kültür ve Sanat Birimi, Spor Birimi, Misafirhane, Otel, Alışveriş Birimi, Bahçe ve Seracılık, Hayvanat Bahçesi ve Oteli, Piknik ve Dinlenme Alanı ve son olarak da personel evleri yaşam merkezlerinde bulunması gereken birimler olarak sayılabilir arkadaşlar. Dersimizin ikinci ünitesi de bu şekildeydi. Üçüncü ünitede buluşmak üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere diyorum tekrar. Şimdilik hoşça kalın.